Bak bu güzel gözlerin bana kırgın baktığı zaman ölüyorum. Buna dayanamam.
Ben artık gideyim. Yolum uzun. Bir elimi yıkayıp geliyorum.
Ben sana temiz havlu vereyim.
Ahmet.
Hı.
Oğlum yazık, bu çocuğun yolu uzun. Söylesek de akşam şu arkadaki divanda yatıverse olmaz mı?
Yok abla, tanımayız etmeyiz, olur mu öyle şey?
Ya yazık, haline üzülüyorum.
Canım ne yapalım?
İyi akşamlar. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Tibetçiğim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben yukarıdayım, görüşürüz.
Aslı da sevdi galiba bu çocuğu. <clears throat>
Hı hı.
Seni çok seviyorum Toprak.
Of Sıtkı. Bir görecektin Zümrüt Hanım beni ne biçim fırçaladı. Ay neymiş? Reyhan'a sahip çıkamamışım. Hayır, kadın bana hava alacağım dedi. Ne bileyim ben şirkete gideceğini.
Ya boş ver şimdi bunları Şermo. Okan da benim kafamı ütüledi ama... şurada iki dakika bir keyif yapalım azıcık. Kim ki bu?
Allah Allah.
Kapıcıdır kapıcı. Sen hiç bozma, ben geliyorum.
Merhabalar. Biz yedi numaradan geldik. Evlenmişsiniz, tebrik edelim dedik. Hediyemizi de kaptık geldik.
Buyurun.
Geliyor musun Çınar?
Ee, benim işim biraz daha uzadı hayatım.
Hayrola, toplantı mı uzadı?
Toplantı bitti aslında ama misafirlerimiz İstanbul'u çok merak etmişler. Onları gezdirmem gerekiyor. Hayatım, bir şey mi oldu? Niye buradasın?
Yo, dışarıdan sesler geldi de kavga mı var bakayım dedim.
Hadi gel, yatağımıza geçelim. Bu gece hiç çıkmayalım odamızdan.
Sen geç, ben önce bir çocuklara bakayım, geliyorum.
İyi peki.
İlayda yapma evladım. Bak amca kızacak şimdi.
Olsun olsun, hiç önemli değil. Belli ki çocuğun canı sıkılıyor.
Ee, evlendiniz de şimdi. Bir an önce çocuk yapın derim ben. Değil mi Tahsin?
Ben bir müsaadenizle çaya bakayım.
Sıtkı Bey bozuldu mu yoksa? Ters bir şey mi dedim ben?
Yok canım, <laughs> olur mu hiç öyle şey? Ee, ben de bir böreğe bakayım, hemen geliyorum. Kötü oldun değil mi Sıtkı?
Yok yok. İyiyim şimdi.
Yaşadıklarını anlayabiliyorum. Yani içinden geçenleri tahmin edebiliyorum. İnsanın tek evladını kaybetmesi korkunç bir şey değil mi? Sen istediğin kadar burada kal. Ben misafirleri oyalarım, hiç merak etme.
Aferin sana.
Annem nerede Mürvet?
Erkenden çıktı, işleri varmış Çınar Bey'in.
Dünkü arkadaş toplantısına Zübeyde Hanım da geldi mi?
Hayır, e, o yoktu. Yurt dışındaymış.
Afiyet olsun herkese. Benim şirkete geçmem gerekiyor. Yığınla toplantım var.
Ben de seninle geleyim oğlum, bekle beni.
Seni de giderken kreşe bırakalım ister misin?
Yok, gerek yok, ben kendim giderim.
İyi, tamam, nasıl istersen. Hesapların içinden çıkabildin mi peki?
Hallettim, basit şeylerdi zaten.
Tabii basit şeylerde de. Yani daha önce hiç yapmamıştın. İstersen üstünden bir daha geçeriz.
Gerek yok Çınar, ben hallederim.
Halledersin tabii güzel karıcığım benim. Benim akıllı karım. Halledersin sen. Senin halledemeyeceğin şey yok. Oh, senin de.
Afiyet olsun.
Görüşürüz Necip Bey.
Ha niye çıkmıyor efendim bu neticeler? Altı üstü bir test değil mi bu?
İkbal Hanım, D N A testi karmaşık bir testtir. Sonuç almak zaman alır.
Onu bunu bilmem efendim. Bu iş bugün hallolacak. Ben İkbal Ilgaz'ım. Yoksa burayı başınıza yıkarım.
Aslı, fark etmemişim geldiğini.
Nasıl fark edeceksin ki?
Ya işte, ben böyle çalışıyorum bazen. Müzik iyi geliyor.
Ne dinliyorsun peki?
İngiliz bir grup. Progressive rock grubu.
Ha öyle mi?
Sen pek rock sevmiyorsun galiba.
Yani pek sayılmaz.
E, beraber dinleyelim istersen.
Nasıl olacak?
İşte böyle. Şey, e, başlatayım da ses gelsin değil mi?
Reyhan'ın arkadaşlarıyla tek tek konuştum Arif. Hiçbirinin haberi yok. Oralara bir daha gelir mi hiç bilmiyorum.
Tamam Okan Bey, ben bir kez daha bakarım.
Tamam, sağ ol. Buyurun.
Sıtkı yok muydu?
Niye aramıştınız Sıtkı'yı?
Oğlunu getirdim.
Şu güzelmiş ya. Onu bir gösteriversene sana zahmet.